Merhaba, videoyu beğenip abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda filmlere taş çıkaran bir anime serisinden bahsedeceğim. Kimetsu no Yaiba, diğer ismiyle Demon Slayer olan anime serisinin son filmi beş yüz milyon doları aşan bir hasılat geliri elde etti. Bu tüm zamanların en çok kazanan anime filmi oldu. Bu hasılat rakamına baktığımızda bir animasyon filmi olmasına rağmen birçok Hollywood filmini dahi aştığını rahatça söyleyebiliriz. Anime serisi olarak büyük ilgi gördükten sonra filmin yapımına karar veren firma bu anime için başka bir film daha yapacak mı henüz net bir bilgimiz yok. Öncelikle animenin ikinci sezonunun çıkacağını düşünüyorum. Kimetsu no Yaiba Mugen Train olarak film Japonya içinde en fazla izlenen film unvanını kazandı. Hasılatın büyük bir kısmı Japonya'ya ait. Diğer ülkelerden de fazlaca ilgi gördü. Animenin ikinci sezonu hakkında da detaylı bilgileri başka bir videoda sizlerle paylaşacağım. Videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere.